Geceleri uyuyamıyorsun. Bir uyanıyorsun ki öğlen olmuş, yapmak istediğin verimli hiçbir şey yapamıyorsun. Sadece yapmak zorunda olduğun işleri yapabildiğin bir gün oluyor, akşam oluyor, uykun gelsin diye yatağa erken giriyorsun. Olmuyor. Yatakta telefonla oynamaya başlıyorsun, gece bir iki gibi uyuyakalıyorsun ve yarın sabah aynı döngü tekrar başlıyor. Bunu yaşadığınızı biliyorum çünkü bu benim kanala en sık aldığım yorumlardan bir tanesi. O yüzden öncelikle yalnız olmadığınızı bilin. Sizin gibi uykusunu bir türlü düzene sokamayan bir sürü kişi var ve bu aslında çözebileceğiniz bir sorun. Ben bugün size uyku düzeniyle alakalı kendi bakış açımı ve bende işe yarayan tüyoları paylaşacağım. Ben bir doktor değilim ama kendimi bildim bileli bir sabah insanıyım. Hep erken kalktım. Sınavlara hazırlandığım dönemde lise sınavı, üniversite sınavı hiç sabahlamadım. Hep sabah erken kalkıp çalışmaya başladım. Üniversiteden mezun olduktan sonra kurumsalda çalışırken her sabah beş buçukta kalkıyordum. Ve şu anda kendi işini yapan biri olarak hala çok çalışmam gereken zamanlarda sabah altıda kalkıp çalışmaya başlıyorum. Şu anda hayat tarzım izin verdiği için alarmsız uyanabiliyorum sabahlara ama alarmsız bile en geç saat sekizde uyanmış oluyorum. Bugün sizinle bildiğim her şeyi paylaşacağım. Merhaba, ben İlayda. Eğer ilk defa bu videoyla tanışıyorsak tanıştığımıza memnun oldum. Bu kanalda hedefler, alışkanlıklar, hayatınızı düzene sokmak ve zaman zaman kendi işinizi kurmakla alakalı videolar bulacaksınız. Şimdi lafı uzatmadan hızlıca başlıyorum. Uykusunu düzenlemek isteyen kişilerin en sık yaptığını gördüğüm hata erken yatmaya çalışmak. Erken yatayım, erken kalkayım diye düşünüyorsunuz ama insan kendi uykusunun geleceği saati belirleyemiyor. Yatağa istediğiniz kadar erken girin. Uykunuz yoksa uyuyamazsınız. Hatta uy- uyuyacağınız varsa bile o da kaçar yatağa fazla erken girerseniz. Peki neyi kontrol edebilirsiniz? Burada kontrol edebileceğimiz şeyi kontrol etmek çok önemli. Uykunuzun geleceği saati kontrol edemezsiniz ama uyanacağınız saati kontrol edebilirsiniz. Sabah alarm çalıyor, ne yaparsam yapayım uyanamıyorum, çok yorgunum diyorsanız doktora gidin. Sabahları o kadar yorgun uyanmanız normal değil. Kan değerlerinize baktırın. Eğer fizyolojik olarak bir eksikliğiniz yoksa, kan değerleriniz harikaysa, mental bir hastalıkla boğuşmuyorsanız depresyon gibi, bu kadar yorgun uyanmanız ya da uyanamamanız normal değil. Eğer sağlıklı biriyseniz erken uyanamamak bir seçim aslında. Alarm çalıyor ya, o alarm çaldığında o alarmı ertelemek bir seçim. Alarmı ertelememek de bir seçim. Eğer o alarmı ertele tuşuna basıyorsanız uyanmamayı siz kendiniz seçiyorsunuz. Geçen haftalarda önüme bununla alakalı çok güzel bir tweet düştü ve tweetteki yazılan her şeye katılıyorum gerçekten. Tweet'i buraya da ekleyeceğim ve tweetin linkini de bulup sizin için aşağıya açıklamaya ekleyeceğim. İsteyen okusun, uzun bir thread'ti. Ama çok güzel, gerçekten parça parça her şeyi açıklıyordu. Şunu kabul ederek başlamamız lazım. Kaçta kalkmak istiyorsun? yedide mi kalkmak istiyorsun? yediye alarmını kuracaksın ve o alarm çaldığında kalkacaksın. üç saat uyumuş bile olsan yedide kalk. Mesela diyelim ki bütün gece döndün durdun uyuyamadın, dörtte uyuyabildin. Yine de yedide kalk. Birkaç gün uykusuz kal, sorun değil. Birkaç gün az uyumaktan bir şey olmaz. Önemli olan bizim uzun vadede erişmek istediğimiz yer. Alarmı yediye kuruldu mu? yedide kalkacaksın. Zaten bu giderek kendi kendini düzelten bir döngü haline gelecek. Çünkü siz az uyuduğunuzda ertesi akşam daha erken uykunuz gelecek. Daha erken yatağa gireceksiniz. Bu sefer daha erken uyumuş olacaksınız. Yavaş yavaş adım adım kendinizi bu şekilde düzeltebilirsiniz. Ve kalkma konusunda gerçekçi olmak da çok önemli. Örneğin siz her gün birde uyanıyorsanız, öğlen birde uyanıyorsanız bir günde saat yedide uyanmanız çok mantıklı değil. Onun yerine yavaş yavaş öne çekmeye çalışın. Önce on birde uyanmaya çalışın, ondan sonra dokuzda uyanmaya çalışın, ondan sonra yedide uyanmaya çalışın. Bunların arasında birkaç gün ya da bir hafta koyabilirsiniz. Tamamen sizin kendi düzeninize ve nasıl hissettiğinize bağlı. Ama her aşamada kendinizi zorlayıp o yataktan çıkmanız gerekiyor. Giderek kolaylaşacak ama başta zor olacağını kabul ederek başlayın. Beni en çok motive eden şey ne oluyor biliyor musunuz? Mesela erken kalkıyorum ve o gün bir sürü iş bitiriyorum ya. Ertesi sabah alarm çaldığında kendime şunu söylüyorum. Dün ne kadar iyi hissettim. Dün erken kalkıp o kadar işi bitirince ne kadar iyi hissettim. Yine öyle hissetmek istiyorum. Yine her şeyi erkenden tamamlamış olmak istiyorum. Ve o zaman kalkmak çok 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 daha kolay oluyor. Dediğim gibi eğer ki bir sağlık probleminiz yoksa bu bir seçim. Sizi temin ederim kimse yataktan güle oynaya çıkmıyor. Oh be uykum bitti falan diye çıkmıyor. Hepimiz yataktan çıkarken şöyle bir direniyoruz. Acaba kalkmasak mı diye düşünüyoruz ama sonra kalkmayı seçiyoruz. İkinci en sık yapıldığını gördüğüm hata, sabah erken kalkmak istiyorsun mesela. İşte diyorsun ki ben sabah altıda kalkıp spor yapacağım. Ama sonra hiçbir şey yok. Günün geri kalanında hiçbir şey planlamıyorsun. Sabah altıda ya da işte beş buçukta o alarm çaldığında şunu düşünürsün otomatik olarak. Ya ben niye şimdi kalkıp sabahın altısında spor yapıyorum ki? Günüm boş zaten, akşamüstü yaparım. Doğal olarak bunu düşünüyorsun. Eğer günün planlı değilse, o gün yapmak istediğin işleri önceden planlamadıysan, yazıya dökmediysen, bugün bunları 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 yapacağım ya da bunları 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 bu saatte yapacağım demediysen, o zaman bütün günün koca bir boşluk gibi hissettirir sana. Yetişmesi gereken hiçbir şey yok deyip her şeyi ertelersin. Böyle bir durumda ne yapmamız lazım? Kendimize sabah uyanmak için güzel bir neden bulmamız lazım. Neden başladığın her işi yarım bırakıyorsun videosunda bunu çok güzel anlatmıştım. Hatta izlemek isteyenler için onu tekrar buraya iliştireceğim. Eğer iyi bir sebebiniz varsa, sabah erken uyanmak için gerçekten iyi bir sebebiniz varsa kimse önünüzde duramaz. Kalkarsınız. Bunu yapmak için biraz e, geniş düşünmenizi ve kendinize hedefler belirlemenizi tavsiye ederim. Size sabah uyanmak için motivasyon verecek bir şeyler bulmak lazım. Çünkü aslında olay sabah erken uyanmak değil. Sabah erken uyanmak gereksiz romantize edilen bir şey bence. Olay erken uyanmaktan ziyade erken uyanıp yapacağınız şeyler. Sabah kalktığınızda tamamlayacağınız ekstra işler ya da sabah kalktığınız için, sabah erken uyandığınız için ulaşacağınız o hedefler. Sizi ne motive ediyor, bunu bulmamız lazım. Mesela diyelim ki üniversiteye hazırlanıyorsun. Seni ne motive edecek? Kendini o üniversitenin bahçesinde hayal et. Ben o üniversitenin bahçesinde arkadaşlarımla oturuyorum diye şöyle bir kendini hayal et. Oraya ulaşmak için ne yapman gerekiyor? Bugün ders çalışman gerekiyor. Belli bir saat ders çalışacaksın. Belli bir saat soru çözeceksin. Bak, kendine bir sebep verdin. Bunu yaptığında sabah yataktan zıplayarak kalkarsın. Ben yeni hayatıma kendimi hazırlıyorum dersin ve zaten yataktan çıkmak senin için o kadar zor olmaz. Ya da mesela bir işin var diyelim, bir markan var. Kendin üretim yapıyorsun. Seramik tabak ya da örgüden çanta yapıyorsun diyelim. Önden anlayacaksın. Benim işte yarın sabah kalkıp on tane tabak yapmam lazım. Ondan sonra beş tane içerik çekmem lazım. Ondan sonra on beş tane içerik planlamam lazım. Sonra işte kutu tedarikçilerinden fiyat almam gerekiyor beş kişiden. Bunları düşündükçe, planladıkça öyle bir heyecanlanırsın ki sabah zaten kalkmak senin için çok kolay olur. Çünkü yapılacak güzel işlerin var. Burada kendinizi gerçekten motive edecek, gerçekten yapmak istediğiniz bir şeye ulaşmanızı sağlayacak adımlar belirlemek çok önemli. Sabah kalkmak o nihai amacımız olmamalı. Neden sabah kalkmak istiyoruz? Sabah kalkmak bizim için sadece bir araç olmalı. Benim büyük hedefime ulaşmamı sağlayan şeylerden sadece bir tanesi bir seçim, sabah erken kalkmak. Yani sadece moda olduğu için sabah erken kalkmak isterseniz muhtemelen sabah erken uyanamayacaksınız. Ama neden sabah erken uyanmak istediğinizi bilirseniz çok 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 daha kolay bir şekilde erken uyanacaksınız. Benim için bu arada uykudan bağımsız olarak hayatımda yaptığım her aksiyonun büyük bir hedefe hizmet ediyor olması çok önemli. Yoksa saçma bulurum ben onu. Şeyden bahsetmiyorum bu arada. Mesela iş olmayan hiçbir şey yapmayacağım ya da işte ne bileyim bana para kazandırmayacak hiçbir şey yapmayacağım gibi bir şey değil. Bana iyi hissettiren şeyleri her zaman yapıyorum. Sevdiğim şeyleri her zaman yapıyorum. Ama mesela şu. Ben bir içerik üreticisiyim ve içerik üretirken e, içeriklerimin kapaklarını hazırlıyorum. Bunun için fotoğrafları kendim çekmem de bir seçim. Gidip bir fotoğrafçıyla çalışıp bütün fotoğrafları işte tek seferde çektirmek de bir seçim. Ben onun artısını eksisini tartıyorum. Diyorum ki ya ben şimdi fotoğrafçıya gitsem bana vereceği işte otuz tane ya da altmış tane fotoğraf. Bu benim bir aylık ya da iki aylık ihtiyacımı karşılayacak. Benim için sürdürülebilir olmayacak. Bir de hep arka arkaya aynı fotoğrafları kullanmış olacağım. İşte tekrar bir fotoğraf çekimi yaptırana kadar hep aynı tonda ilerleyeceğim. Sonra başka bir fotoğraf çekimi gelecek. Bu sefer fotoğraflar değişecek. Böyle çok istemediğim bir şey. O yüzden yapmıyorum. Bazen bazı şeyleri sadece dışarıdan gözümüze hoş göründüğü için yapmak istiyoruz ama her zaman kendi içinizde bir şeyleri tartın. Neden yapmak istiyorum ben bunu? Gerçekten yapmak istiyor muyum? Evet, devam ediyorum. Eğer uykunuzu düzene sokmak isteyen biriyseniz bunu mutlaka duymuşsunuzdur. Bir uyku rutini oluştur. Bu bana biraz saçma geliyor çünkü aslında hepimizin zaten bir uyku rutini var. Şu anda doğmadığınıza göre, dün doğmadığınıza göre bugüne kadar uyumak için zaten hep bir şeyleri yapıyordunuz. Yani korkunç da olsa, çok kötü de olsa bir uyku rutininiz zaten şu anda var. O yüzden bizim ihtiyacımız olan şey bir uyku rutini oluşturmaktan ziyade uyku rutinimizi düzeltmek, iyileştirmek. Şu anda rutininiz yatağa girip saatlerce TikTok'ta bir şeyleri kaydırmak olabilir ya da dişlerinizi fırçalayıp pijamanızı giyip televizyon seyretmek ya da bilgisayarda bir şeyler izlemek olabilir. Şu anda bir rutininiz var zaten. Ne yapacağız biliyor musunuz? Uyumadan önce aşağı yukarı her gün zaten aynı şeyleri yapıyorsunuzdur. Bunları bir listeleyin ve bunlardan size çok da iyi gelmeyenleri, uyku kalitenizi düşürme potansiyeli olanları bulun. Şimdi bunları bulup yerine bizi uykuya daha kolay geçirecek şeyler ekleyeceğiz. Uyku rutininizi değiştirmeye çalışırken iki şeye çok dikkat etmeniz gerekiyor. Birincisi, her gördüğünüz tavsiyeyi kendi rutininize adapte etmeye çalışmayın. Çünkü birine iyi gelen size iyi gelmeyebilir. İkincisi, Her şeyi aynı anda denemeyin. Ne kadar evet sizi çok kolay uykuya geçirecek olursa olsunlar, bir buçuk saatlik bir uyku rutini oluşturursanız bir, bu sürdürülebilir olmaz. Yani ne kadar uzun zaman devam ettirebilirsiniz ki bunu. İkincisi, bir buçuk saati sadece uykuya geçiş süresi olarak ayırmak gerçekten çok uzun ve bir noktada sizin için zaman kaybı olmaya başlayabilir. Ne yapacağız peki? İnternette her gördüğümüz tavsiyeyi uygulamak yerine bize iyi gelen şeyleri bulmaya çalışacağız. Ve her şeyi bir anda değiştirmeyeceğiz de minik minik adım adım bir şeyleri değiştireceğiz. Şimdi farklı farklı zamanlarda denediğim, bana ya da etrafımdaki insanlara iyi geldiğini gördüğüm birkaç tane tavsiyeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Birazdan bunlar ekrana gelecek. Durdurup fotoğraf çekebilirsiniz ya da ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ve bunların hangileri size iyi geliyor diye deneyebilirsiniz. Ve tabii ki de bu listede olmayan şeyleri de ekleyebilirsiniz. Ekran görüntüsü aldıysanız devam ediyorum. Artık muhtemelen duymaktan bıktığınız ama ben herkesi başlatana kadar durmayacağım bir noktada olduğum konudan bahsedeceğim. Egzersiz yapmak. Herhangi bir şekilde spor yapın, egzersiz yapın. Haftada birkaç gün egzersiz yapıyor olmak vücudunuzun düzene girmesine ve dolayısıyla uykunuzun düzene girmesine çok yardımcı olacak. Bunun arkasındaki bilimsel açıklamayı bilmiyorum. Hangi kimyasallar salgılanıyor, hangi hormonlar salgılanıyor bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var ki spor yapmak bütün vücudunuzu dengede hissettiren bir şey. Uykunuz düzene giriyor, yemeğiniz düzene giriyor, yemek saatleriniz düzene giriyor, kafanızı topluyorsunuz, gerçekten bir şeyleri çok çok daha net bir şekilde görebiliyorsunuz. Gerçekten sihir gibi bir şey. Eğer ben kafama koydum, her şeyi denemeye hazırım diyorsan sporu hayatının bir parçası haline getir. Bu arada bence bütün bu süreçte en önemli olan şey ne biliyor musunuz? Uykuya ve uyanmaya dair bakış açımızı değiştirmek. Uyuduğunuzda dünyayı kaçırıyormuş gibi hissediyorsanız, mesela işte yeterince tweet okuyamadım, yeterince TikTok videosu izleyemedim, Instagram'da yeterince vakit geçiremedim. Eğer bunu hissediyorsanız uyumanız çok zor olur. Ama aslında iyi bir uyku bir öz bakım aslında. Ben uyumadan önce çoğu zaman şunu tekrar ediyorum kendime. Ben uyurken bütün vücudum dinlenecek, iyileşecek. Benim bütün atomlarım, hücrelerim, dokularım, organlarım, sistemlerim kendini iyileştirecek ve onaracak. Ben sabaha yenilenmiş bir şekilde uyanacağım. Yepyeni, daha sağlıklı biri olarak uyanacağım. İşte şu anki halimden daha sağlıklı, daha genç, daha dinç biri olarak uyanacağım. Ben bu olumlamayı Joe Dispenza'nın bir e, meditasyonundan öğrenmiştim aslında ve sonra uykuya uyarladım bunu. Uyumadan önce kendime bunu söylemeyi bir alışkanlık haline getirdim. Özellikle kendimi çok konforlu hissetmediğim bir yerdeysem ya da uykuya dalmakta zorlanıyorsam içimden bunu tekrarlıyorum ve buna gerçekten inanıyorum. Hatta eğer benim gibi görsel biriyseniz bunu hayal bile edebilirsiniz. Vücudunuzun yenilendiğini, iyileştiğini, güzelleştiğini gözünüzün önüne bile getirebilirsiniz. O yüzden ay ben bugün yeterince eğlenemedim, yeterince video izleyemedim diye düşünmek yerine, ki bunun adı intikam amaçlı uyku ertelemesi. Bundan da bahsetmiştim öz sevgi videomda. Kendiniz için bu süreci zorlaştırmak yerine uykuya bakış açınızı değiştirin. Keza sabah uyanmakla ilgili de benzer bir şekilde bakış açımızı değiştirelim. Böyle üf püf işte yine başladık falan gibi değil de bugün yeni bir gün, bugün benim için bir sürü yeni fırsat olacak. Bugün karşıma bir sürü fırsat çıkacak. Bugün yeni bir şeyler deneyeceğim, bugün yeni bir şeyler öğreneceğim. Bunları düşündüğünüzde O kadar heyecanlı ve motive olursunuz ki yani kendinizi bile tanıyamazsınız. O kadar neşeli ve o kadar canlı bir insan olarak uyanırsınız. Özellikle gerçekten hayatında bir şeyleri başarmak isteyen, yeni şeyler denemek isteyen biriyseniz bunları düşünün. İngilizce'de bir söz var. Türkçe'ye nasıl çevireceğimi tam bilmiyorum ama şöyle bir şey. Yapmak zorunda değilim. Yapma ayrıcalığına sahibim. Yapmayı seçiyorum. Yapabiliyorum. Gününüze böyle bakın. Yani ben şu anda erken uyanmak zorunda değilim ama erken uyanabiliyorum ve sevdiğim şeyler üzerinde çalışmak için bir fırsatım var, vaktim var. Uykumuzu düzene sokmak istediğimizde çoğu zaman çok yüzeysel problemlere takılıyoruz ama bence en önemli şey uykuya ve uyanmaya dair bakış açımızı değiştirmek. O zaman uykunun sizin için güvenli ve güzel bir yer olduğunu fark edeceksiniz. Aynı şekilde uyanmanın da öyle. Uykuyla aranızı düzeltin. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenip abone olmanız beni çok mutlu eder. Ben YouTube'da yeniyim biliyorsunuz. Neyi sevip neyi sevmediğinizi bu şekilde ayırt edebiliyorum. Bir sonraki videoda daha iyi uyuyan bir versiyonunuzla görüşmek üzere.